Bu konuyla ilgili düzenlemenin Çalışma Bakanlığımız tarafından bitirilmek üzere olduğunu ve kendisine bu hususun sunumunun yapılacağını ve bu konunun en nihayetinde bu yıl sonu itibariyle, Aralık sonu itibariyle bu işin meclisten yasalaştırılacağını net bir şekilde ifade etti.
Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP ise EYT ile ilgili kanun teklifinin Meclis Başkanlığı'na Kasım ayında sunulacağını açıkladı.
Ne zaman gelir aşağı yukarı bu sözleşme ve personelle ilgili konu?
Ekim ayı içerisinde gelir. Akabinde de bu EYT düzenlemesini.
EYT'yi ne zaman getirirsiniz efendim? Ne gözüküyor?
EYT'de en geç Kasım ortası gibi Meclis Başkanlığı'na sunulur.
Yani Ekim sözleşme...
CHP, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir yasa teklifi vermişti geçmiş yasama döneminde. AK Parti'nin yeni bir teklif sunması halinde kendi tekliflerini çekeceklerini ve destekleyeceklerini söyledi.
EYT'yi biz getirdik, kanun teklifimizi verdik. Onlara bir teklifimiz var. İktidara bir teklifimiz var. EYT ile ilgili verdiğimiz kanun teklifinde kendileri eğer bu konuda gerçekten istekliyseler bize desinler ki siz çekin, kanun teklifini biz verelim, söz veriyoruz destekleyeceğiz.
Evet.